mı dedi. Oraların da bir muğlaklığı var sanki.
Zeynep Gürcanlı'ya döneceğim Hakan abi izinle.
Lütfen.
Zeynep günaydın, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Ya dış basında da ne bileyim Körfez basında falan da herhalde bu anlaşmanın detayları yoktur. Olsa buraya bir şekilde hani çeviriyle biz de görürdük ama orada da hani bir basın tarafında bir açıklık yok anladığım kadarıyla. Hani sende varsa belki rica ederim.
Yok, şöyle bir şey, demokratik ortamlardan bahsetmediğimiz için kamuoyunu bilgilendirme konusunda Körfez ülkeleri kendilerini öyle çok da zorunlu hissetmiyorlar. Anlaşmaları için muhatapları halk değil, sadece karşılarındaki devletin yöneticileri oluyor. Ve dolayısıyla Körfez basınından da öyle bir şey gelmesini beklemek pek olası görünmüyor yakın zamanda. Ama yani ben hep şuna dikkat çektim. Mehmet Şimşek bu her zaman Batı'yla ilişkilerde önemli ekonomik isimlerden biriydi AK Parti hükümetleri döneminde. Batı'nın güvendiği, Batı kurumlarında çalışmış isimlerden bir tanesiydi. Sadece şu kadarını söyleyeyim, Mehmet Şimşek hiç Batı'ya gitmedi, sadece Körfez'e gitti. İşte sonuçta burada, ortada.
Zeynep Gürcanlı, hemen yine aslında doğuda kalalım. Rusya-Türkiye ikili ilişkiler Ağustos ayında bir ziyaret bekleniyor Putin'den. Ertelenmişti bu son Rusya'daki gelişmelerin ardından ve tahıl koridoru meselesi de önümüze geldi. İşte İsveç'in NATO üyeliğine onayı sonrası böyle bir anlaşmazlık var. Bugün gazetede de var. Manşette, hatta manşetin hemen yanında.
Yan manşet diyelim.
Yan manşet. Koridoru uzatma umudu Erdoğan'da. Zelenski'nin ekonomi danışmanı Ekonomi Gazetesi'ne konuşmuş. Büyük olasılıkla bu sorun diyor Erdoğan liderliğindeki yoğun diplomasiyle çözülecek demiş. Yani Ukrayna tarafı tahıl koridoru anlaşmasının bir şekilde yeniden devreye girmesini bekliyor. Herhalde orada Putin-Erdoğan görüşmesi kritik, ne dersin?
Evet, kritik ama şu da bir gerçek ki NATO zirvesinden sonra Moskova'dan o beklenen sıcak yaklaşım pek yok Moskova tarafında. Çünkü bir telefon görüşmesi bekliyorduk uzun zamandır hani bu konuda ama hiçbir telefon görüşmesi olmadı. Oysa iki lider sürekli hemen hemen ayda bir, hatta iki kere telefon görüşmesi yapıyorlardı. 2 aydır bir telefon görüşmesi yok. Üstelik Moskova konusunda, Putin'in ziyareti konusunda da Moskova'dan henüz daha <clears throat> bir teyit gelmiş değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ağustos'ta Putin'in geleceğini söylüyor ama Moskova henüz programda böyle bir şey olduğunu teyit etmedi. Bunun altını çizmek lazım. En azından teyit ederlerdi. Bu bile aslında Türkiye'yi tırnak içinde söylüyorum elbette bir cezalandırma yöntemi. Her şeyi sürüncemede bırakma eğiliminde bugünlerde Moskova. Tahıl anlaşmasına gelirsek ne istiyor Rusya, ona bakmak lazım. Neden <coughs> Tahıl anlaşmasını iptal etti? Bir kere taleplerine bakmak lazım. Şöyle bir şey söylüyor Rusya. Bu tahıl anlaşması fakir ülkelere, küresel anlamda fakir ülkelere destek olacaktı. Ama bu olmadı diyor. Ve bunda haklı. Şöyle bir şey söylemek lazım. Rakamlarla vereyim hemen. 32.9 milyon ton bu anlaşma çerçevesinde dünyaya tahıl ihraç edilmiş. Ama yüksek gelir gruplu ülkeler, ki bunlar Avrupa ülkeleri büyük ölçüde, İspanya'sından Fransa'sına, İtalya'sına kadar, bunun 14.3 yani yaklaşık yarısını onlar satın almış, onlar ithal etmişler. Üst orta gelir 12.1 milyar dolar. Yani bunlar da görece zengin ülkeler. Alt orta gelir 5.6 milyon ve düşük gelirli ülkeler, yani en fakirler sadece 822 bin ton, 1 milyon ton bile değil tahıl ithalatları. Bu konuda Rusya haklı çünkü belli ki bunu fakir ülkeleri bahane edip aslında alanlar zengin Avrupa ülkeleri. İkinci Rusların talebi Rus gübresinin ihracatına izin verilmesi ama buna verilmiyor. Yaptırımlar dahilinde hala kaldırılmış değil. O konuda bir çözüm yok. Rusya Tarım Bankası'nın tekrar SWIFT'e dönmesi bir başka talep Rusya'dan gelen. O da Avrupa yaptırımlarına takılmış durumda. Tarım alanında kullanılacak araçların yedek parçaları yine yaptırımları dahil. Gemilere sigorta meselesi, Rusya'ya tahıl götüren getiren hiçbir gemiye sigorta yapılmıyor ya da yapılsa da o kadar yüksek maliyetli ki götürdüğünüze değmiyor. Dolayısıyla Rusya bunların yerine getirilmesini istiyor. Fakat Avrupa'da henüz bu konuda bir yanaşma yok. Dolayısıyla eğer bir kolaylaştırıcı rol üstlenecekse Erdoğan yönetimi bu konularla yüzleşmek durumunda kalacak. Avrupa'yı da ikna etmek durumunda kalacak. Bir başka rakam daha vermek gerekirse ihracat, bu tahıl ihracatını en çok yararlanan ülkeler Çin 8 milyon tonla. İkincisi çok ilginç, İspanya 6 milyon ton almış. Türkiye ise 3.2 milyon tonunda Türkiye üzerinden Türkiye'ye gelmiş bu tahıl ihracatının. Şimdi Rusya bir takım adımlar da atmaya başladı. İthalat ve ihracatı, kendi tarım ürünlerini ihracat edebilmek için önümüzdeki hafta St. Petersburg'da Rusya-Afrika zirvesi olacak. Bu önemli bir zirve.
Evet.
Böylece işte Ruslar bir şekilde Afrika üzerinden bu yaptırımları delmeyi deneyecekler.
Ukrayna ne yapıyor? İşte ithalat için başka yöntemler bulmaya çalışıyor. Şu son dönemde Avrupa basınında Tuna Nehri'nin dibinin kazılması falan gibi haberler çıkmaya başladı. Çünkü büyük tonlu gemiler ki bunlar taşıyacak Ukrayna buğdayını oradan geçebilsin diye. Köstence Limanı'nı kullanıyor çoğunlukla Ukrayna ama orada da bir ciddi sıkıntı var. Çünkü diğer karasal Avrupa ülkeleri de o limanı kullanıyorlar ve o limanda ciddi bir kapasite meselesi var.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu sorunun çözülmesi öyle çok da kolay bir durum değil.
Evet.
Zeynep Gürcan çok güzel hakikaten aktardı bizlere.
Evet.
Yani Rusya'nın Ukrayna meselesi konusundaki haksızlığı zaten hani ortada. Onu tartışmaya belki pek gerek yok ama Batı'nın bu kadar yaptırım yapıp hani boğazını sıkıp ama ya buğdayı desen bize gönder, tahılı da gönder. Ya biz bunu fakir üstte ülkeler için istiyoruz deyip çoğunluğunu işte %50'si neredeyse sevgili Zeynep anlattı.
Hmm.
Alması da yani Rusya'ya da ne kadar, Rusya bunu ne kadar sürdürür işte o da tartışma konusu. Çok teşekkür evet.
Bir de yani şeyi de Tuna'yı yani istediğin kadar derinleştir. <laughs> Rusya değil mi daha dün değil miydi Tuna'nın iki kent? Şimdi isimleri aklımda değil de liman
Odessa limanını bombaladılar en son.
yani evet ama Tuna girişindeki iki yeri de bombaladılar. Bugün Ali Ekber Yıldırım yazmıştı her ikisini de ve fiyatları da özellikle sadece buğday tahılda değil.
Zıplatıyor.
Yani ayçiçeği vesaire filan bunları da etkiliyor ki ayçiçeğinde ciddi bir ithalatçı durumundayız.
Peki.
Kendimiz üretmemize rağmen.
Zeynep Gürcan çok teşekkür ederiz katkın için. Görüşmek üzere yeniden.